Neler oldu öyle? Ha? Bunca şey olmuş, sen bize olanları haber vermedin.
Ben aslında sadece
Ben, ben, ben. Ne geveliyorsun? Ne aklından geçiyordu? Aklına eseni mi yapacaksın?
öyle bir şey değil.
Neden? Sikandar'ın nişanının bozulduğunu bilmiyor muydun yani?
Bak Najaf, fazla duygusal davranıyorsun.
Başkasının duygularını nasıl hiçe sayabilirsin ki? Senin dua için hislerin yok mu? Ben kardeşim için duygusal davranıyorsam bunda ne sorun var öyleyse?
Malia, sana daha önce söyledim, şimdi yine söylüyorum. Biz çok iyi arkadaşız ve hep öyle kalacağız.
Seninle arkadaş kalmayı hiç istemedim.
Ama bana göre seninle arkadaş olarak kalmamız en iyisi olur Malia. Seninle o şekilde iyiyiz.
Bu son kararın mı peki?
Bu karar hem benim hem de senin iyiliğin için Malia.